Geçtiğimiz yıl K-pop camiası oldukça çalkantılıydı. Yeni ilişkiler, gruplarından ayrılan idoller, şirketleriyle davalık olanlar ve daha neler neler. Sevdiğimiz gruplar rekorlar kırdı sevindik. Desteklediğimiz idoller ilk çıkışını yaptı onlarla birlikte heyecanlandık. Tabi her şey gülük gülistanlık değildi. Bu yıl üzücü haberler de aldık, yeri geldi ağladık. Genelde fanlar arası kaos ve çatışma olsa da en çaresiz zamanlarda kenetlenmeyi de bildik. 2023 için birçok şey söyleyebilirim. Evet çok hızlı geçti. Evet nasıl geçti anlamadık. Evet çok zor bir yıldı. Tüm klişe lafları biraz da geçtiğimiz yılın dedikodusunu yapalım. İster çayınızı kahvenizi alın, ister makaranızı yapın gelin çünkü dedikodu yapacağız. İlk olarak son zamanlarda sık sık önümüze çıkan G Dragon'un yasaklı madde kullandığı iddialarından bir başlayalım. G Dragon geçtiğimiz aylarda birçok ürününde de içerisinde yer aldığı bir yasaklı madde kullanma suçundan dolayı tutuklandı. İfade için polis kurakoluna giden idol bütün suçlamaları reddese de medyada resmen karalama kampanyası yapıldı. Özellikle Kore medyası adamı hedef tahtası yaptı. Gelen vurdu, geçen vurdu. Hakkında neler neler yazıldı. Suç suçu kesinleşmeden bazı netizenler de aç ağzına uyumdu gözünü. Onlara da gün doğdu resmen. Bazı netizenler bizim burada cam kenarında sabah akşam dedikodu kovalayan mali teyzelerine benziyor. Herhangi olumsuz bir haber duydular mı geçmiş olsun. O haber artık 3. Dünya Savaşı'nın başlangıcı kadar öneme sahiptir. Neyse G-Dragon'a geri dönelim. Kendisine kızılcık şerbeti Fatih yapıldığı gibi tokat atma sitesi bile açılacaktı ki herkesi şaşkına çeviren bir şey oldu. G-Dragon gönüllü olarak yasaklı madde kullanmadığına dair bir test yaptırdı ve bu test sonucu negatif çıktı. Yani en az 7-8 ay boyunca herhangi bir madde kullanmamıştı. Böylece G-Dragon bu davadan tamamen aklandı. Kore'de yasaklı madde kullanmayla ilgili haberler asla sona ermediği için yakında yine bu tarz bir haber görürüz. Gündem çok da boş kalmaz gibime geliyor. Bu haberi en başa koydum çünkü son zamanlarda her gün bu ilgili bir haber görüyordum. Ama bu haber olmasaydı ilk süreye Jisoo ve Ahba'nın sevgili olmasını koyabilirdim. Neden bu haberi koyabilirdim? Çünkü bence bu yılın en magazinsel haberlerinden biri buydu. Resmen aradığım aşk dedikodusu arayama gelmişti. Bakın en önemlisi, en harika haberi vesaire demiyorum. En magazinsel olaylarından biriydi diyorum. Şimdi o bu sonucu da gerçekten en önemli haber bu muydu diyebilirsiniz. Siz demeyin. Parmaklarınızı ezerken yorulmasın diye açıklamamı da yaptım. Devam ediyorum. Jisoo ve Ah Ahboya'nın sevgili olması çok beklenmedik bir haberdi. Çünkü bir anda pat diye dedikodu patladı ve ajansları da bu haberi hemen kabul etti. Açıkçası kabul etmelerini pek beklemiyordum. Dünya alışkın değil tabi ajansların bu tarz şeyleri kabul etmesine. Ters tepti bende. 3 gün kendime gelemedim. <laughs> şaka şaka. Ama özellikle ilişki konusunda aşırı katı olan bu K-pop ajansı çıkıp evet ya bunlar sevgili demesine bayılıyorum. Şöyle az biraz sanış idolleri ya. Bak Türkiye'ye ülkedeki sanatçıların yarısı ya influencerlarla sevgili ya da diğer sanatçılarla. Böyle sürekli aşk üçgeni içerisinde devam ediyor bizim endüstri. Ee aşkı memnun gibi bir dizide boşuna bu ülkeden çıkmadı tabi. Jisoo ve Ahboyan'a gelirsek. Ajanslar bu ilişkiyi kabul etti etmesine de sevgili olmaları sadece 3 ay sürdü ve ikili yoğun programları nedeniyle ilişkilerine son verdiler. Zaten çok etkileşim de vermemişlerdi. Böyle sessiz sedatsız sevgili olup sessiz sedasız ayrıldılar der ama medya sağ olsun hem sevgililik haberlerine hem ayrılık haberlerine bas bas kulağımızın dibinde vardı. Bu yıl medyanın Allah'ım oley kaos diye havaları uçup suyunu sıka sıka her gün önümüze haber olarak çıkardığı olaylardan biri de 50-50 grubunun ajanslarıyla arasındaki çatışmaydı. 50-50 çıkış yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yükseldi. Özellikle TikTok'ta oldukça popüler olan grup Billboard listelerine de hızlıca girdi. Haziran ayında 50-50 kendilerine karşı olan yükümlülüklerini yerine getirmedikleri iddiasıyla şirketleri etrektile olan özel sözleşmesine askıya almak için başvuruda bulundu. Grup ve şirket arasındaki çatışma ve davalar uzadıkça uzadı. Daha sonrasında etrek şirkete iftira attıkları ve karalamaya çalıştıkları iddiasıyla Aran, CEO ve Sena'nın sözleşmesini feshettiğini duyurdu. Fakat Kina hala şirkette ve grubun bünyesinde kalan tek üye o oldu. Çünkü ajansa katılmayı kabul eden tek üye Kina'ydı. Bu hikaye bana grup hepsi hatırlattı. Aranızda bilenler var mı bilmiyorum ama orada da 3 üye kalmıştı ve biri yani Gülçin gruptan ayrılmıştı. Resmen çocukluğuma gittim şu anda. 50 de 3 gruptan ayrıldıktan sonra özel mesajlar paylaştılar ve şirketlere Attract'in kendilerine fiziksel ve zihinsel olarak zarar verdiğini, ajansa kasıldıktan sonra birçok hastalık ile mücadele etmek zorunda kaldıklarını açıkladılar. Sonuç olarak şirket tüm sosyal medya hesaplarını yeniden düzenleyerek sadece Kina'nın fotoğrafını kullandığı ve gelecek zamanda grubu yeniden düzenleyeceklerini açıkladılar. Ayrılık haberlerinden başlamışken devam edelim. Bu yıl birçoğumuzun da için için bildiği ama çok da bahsetmek istemediği o şey yaşandı. SM Lucas'ın kesin olarak gruptan ayrıldığını açıkladı. Aslında bu haberi birçoğumuz taylar önceden tahmin ediyorduk da işte bir umuttur yaşamak diye çok da dillendirmiyorduk. Olay aslında 2021'e dayanıyor. O zamanlar Lucas'ın eski kız arkadaşıyla arasında olan bazı iddialar ortaya çıktı. Daha sonrasında Lucas bu iddialardan aklansa da SM bir yazı paylaşıp Lucas'ın faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. Bu olaydan sonra Lucas hiç ama hiç ortalarda görünmedi. E hal böyle olunca birçoğumuz o haberi zaten bekliyorduk. SM de sağ olsun bizi hiç şaşırtmadı ve Lucas'ın artık solo olarak kariyerine odaklanacağını ve NCT'den ayrıldığını duyurdu. Onun NCT'ye çok çok hepimiz bilsek de maalesef birçok idolün de yaşadığı gibi bir iddianın kurbanı oldu. Lucas ne zaman sola geri dönüş yapar bilemiyorum ama bu sene o çok beklenen iki geri dönüş gerçekleşti. Evet evet Sujin ve Bank Yedam'dan bahsediyorum. Geçtiğimiz yıllarda Bank Yedam Treasure'dan Sujin ise G ayrılıp derin bir sessizliğe bürünmüşlerdi. E hani solo kariyerlerine devam etmeyecekler mi dedik ama ı, -ı ses seda çıkmadı. Ta ki Kasım ayına kadar. İkili bir anda dağların arkasında doğan bir güneş edasıyla ortaya çıktı ve çok yakın tarihlerde sola geri dönüş gerçekleştirdiler. Tabii bu yıl her beklediğimiz kişi geri dönmedi. Bazen de telefonun başında çaresiz bekledik. Kalbimiz kırıldı ses etmedik. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolda diyerek acımızı kalbimize gömdük. Ya sevgili Koreli kek takipçileri bazen o beklenen gemi hiç geri gelmiyor. Size <laughs> efkarlandırıp içinizi kararttıysam Sucun ve Yadam'a geri dönebiliriz. İkisini de bireysel olarak çok başarılı buluyorum. Gerçekten bir ara sanatçı olarak devam edeceklerine dair umudumu kaybetmiştim. Geri dönüş yapmalarına da çok sevindim. Bu yıl geri dönüşlerin çıkışlarla da oldukça ses getiren bir yıl oldu. Özellikle Emlet'in Boys Planet yarışmasıyla daha çıkış yapmadan çok sevilen Zero Base Fan'ın çıkış yapması da çok konuşuldu. Tıpkı Inji'nin daha yayınlanmadan tüm sosyal medyaya ele getiren belly şarkısı gibi. Birisi daha ay birazcık göbek atalım ya derse çığlık ata atı bu uzay sistemi terk edeceğim. <laughs> şaka şaka. Zero Base Fan gerçekten kısa süre içerisinde çok büyük bir fan toplumuna sahip oldu ve daha yeni bir grup olmalarına rağmen arka arkaya çok iyi başarılar elde ettiler. Tabi bazıları o kadar şanslı olmadı. Ahyon'dan bahsedeceğim. Diyorum. Grubun tanıtım fotoğraflarında yer alan Ahyon, grubun en merak edilen ve en sevilen üyelerinden biriydi. Fakat bir gün YG bir anda Ahyon'un Baby Monster ile çıkış yapmayacağını, sizi daha sonra bilgilendiririz diyerek geçiştirdi. Bu haber karşısında şok olmuş K-pop fanlarına çok fazla direnemeyen YG, daha sonrasında Ahyon'un kişisel nedenlerden dolayı grupta yer almayacağını açıkladı. E grubun çıkışına çok az zaman kala mı buna karar verdiniz? Yemedik tabi. E ne olacak şimdi dedik. Ona da yanıt alamadı. Gerçekten ne olacak şimdi? Ahyon grupta hiç yer almayacak mı? Yoksa ilerleyen zamanlarda gruba dahil olacak mı? bekleyip göreceğiz artık. Bu sene Hwasa'nın bu dansını görmeyen, duymayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü Kore'de sanatçıların bu tarz cesur performanslar sergilemesi neredeyse imkansız. Erkek idoller üstlerini çıkardığında bile bu haberleri konu olurken Hwasa'nın çıkıp cesurca hareketler yapması birçoğumuzu şaşırtmıştı. Ne olduğunu hatırlamayanlar için kısaca bahsedeyim. Hwasa bir üniversitenin festivalinde sahne aldı ve performans sırasında müstehcen olarak adlandırılan birkaç harekette bulundu. Bunun üzerine üniversite öğrencilerinin velileri şikayette bulundu ve Hwasa'ya kamuoyu açık alanda ahlaksızlık davası Açıldı. İnsanların üniversite festivallerine Huvas'la geliyor ya şaka gibi. Bizim bu sene gelsin mi diye listeledikleri isimleri görseydiniz siz değil belki ama anneanneniz çok sevinirdi. Abartıyorum gibi gelebilir keşke abartıyor olsaydı. Neyse Huvas hakkındaki suçlamalardan aklandı ve berat etti. Fakat bu sene Huvas ile ilgili çok konuşulan başka gelişmeler de yaşandı. Ünlü şarkıcının kendinden 12 yaş büyük müzik endüstrisinden olan bir iş insanıyla sevgili olduğu açıklandı. Üstelik bu ilişki tam 5 yıldır devam ediyormuş. Dedikodulara göre ilişkide ilk adımı atan kişi Huvas'aymış. Hatta sevgili sevgili olmak için çok çabalamış. İçimden ise bir sevgilisinin birçoğumuzun da tanıdığı ve çok göz önünde olan birisi olduğunu söylüyor ve açıkçası bayağı da merak ediyorum. Sizin tahminleriniz varsa yorumları yazın. Belki benim düşünmediğim ve mantıklı gelen birkaç isim görürüm. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bu sene ay ne oluyor ne oluyor dediğim bir başka haber ise yılın son günlerinden geldi. Blackpink üyesi Jennie kendi şirketini kurdu. İlk başta Blackpink üyelerinin zaten hali bir şirket ile sözleşmeleri olduğu için kafalar biraz karıştı. Ama bence zaten üyelerin YG'den ayrılıp Jennie'nin yeni şirketine geçme gibi bir hedefleri Yok. Fakat Blackpink şirket ile sözleşmesini yenilediğinde üyelerin bireysel sözleşmesine dair bir açıklama yapılmadı. Bu sırada Jennie solo kariyeri için kendi ajansını kurmak istediğini söyledi. Öyle de oldu. Diğer grup üyeleri YG ile anlaşmadı. Solo kariyerlerin Jennie'nin ajansı ile devam edecekler tam bilinmiyor. Bu arada Jennie şirketi için şunları söyleyerek beklentileri de epey arttırdı. Ot alışılmışın ya da beklenenin dışında dikkat çeken yeni şeyler yaratmayı amaçlayan bir alan. Açıkçası bu yeni şirketiyle ilgili oldukça meraklıyım. Bakalım bizi neler bekliyor. Tam şu an farklı bir habere geçiş yapacak. Ama Jenny demişken bu yıl da Idol ile oyunculukta çıkış yapmasından da şöyle bir bahsedelim istedim. Ne diziydi ama? Gelmiş geçmiş en büyük eleştiriyi alan dizilerden birisiydi. Orası kesin. Dizinin herhangi bir bölümde aile fertlerinden biri odama girse açık sahneye denk gelmeme ihtimalleri yok gibi bir şeydi. Gerçi siz Curly Cake izlerken bile aile fertlerinizden biri odaya çat diye girerse çok saçma bir şey görebilirler. Çünkü bu yazılı olmayan bir kuraldır. Mesela şu an ailenizden biri girmiş olabilir. Merhaba teyzeciğim. Vallahi kötü bir şey yapmıyoruz. Azıcık dedikodu magazin falan. 两年了。 Durun durun yine konudan çok daldım. Da Dikkat eksikliği çok zor bir şey. Gelin şimdi bu yıl Kore medyasını ayağa kaldıran o habere bir bakalım. 2023'te Ravi'nin askere gitmemek için sahte belge düzenlemesi bayağı gündem oldu. Ravi askeri muayene sırasında epilepsi belirtileri gösterdiğinden dolayı askerliği yerine getiremeyeceğine karar verildi. Bunun yerine sosyal hizmet görevini yerine getirdi. Evet askerlikten kurtulmuştu. Fakat hiç beklenmedik bir olay yaşandı. Bir askeri komisyoncu askeri hizmetleri ihlal ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Ve incelenmek üzere telefonuna el kondu. Ve o telefondan... Ravi... Ravi'nin askerden kaçmak için sahte epilepsi belgesi düzenlemesiyle ilgili konuşma ortaya çıktı. Ravi tüm bu süreçte suçunu kabul etti ki bence bu da bir erdemliktir ve Vix'ten ayrıldığını açıkladı. Savcılık yolsuzluk yaptığı iddiasıyla 2 yıl hapis cezası verdi. Fakat dava hala tam olarak sonuçlanmadı. Hatta bazı makalelere göre Ravi tekrardan askere gidebilirmiş. Ah canıma Türkiye'ye gelip 120 bin ödeseydin de bedel yapsaydın ya hem ülkemizi adım atan sayılı K-pop idollerinden biri olurdun da biz de neyse ya en azından konumumuzu biliyorlar diye biraz mutlu olurduk. Askerlik demişken bu yıl en çarpıcı haberlerinden birini tabii ki de es geçemezdim. 2023'te yüzme tokat gibi çarpan olaylardan biri de tüm BTS üyelerinin askere gitmesiydi. Özellikle askere gitmeden önce sola çıkışlarını yapıp şöyle bir ortalıkta esip güldükten sonra sessizliğe bürüneceklerini bilmek beni biraz incitse de sayılı zaman çabuk geçer deyip acımıza bağrımıza basacağız artık ne yapalım. Onların bir şekilde geri geleceğini ve yeni şarkılarıyla bizi karşılayacaklarını biliyoruz. Ama bazen bazı şeyler geri gelmiyor ve geri getirme şansımız da olmuyor. Bu senenin en unutulmaz haberi benim için Moonbin'in vefatıydı. Bazıları siyah beyaz bir fotoğrafla vefat haberini paylaşmıştı. Bu kadar basit ve düzler her şey. Ölüme düşen her editte boğazım düğümlendi, yutkunamadım. Bu hissettiklerim takıntılık veya hayasızlık değil, yanlış anlaşılmasın. Sadece bazı şeylerin yarım kalması beni hep çok etkilemiştir. Bu kim olursa olsun. Tabii ki onu ölümüyle hatırlamayacağız çünkü o inanılmaz yetenekli ve harika birisiydi. Zaten onu hep gülerken hatırlayalım isterdi. K-pop'u bir kenara bırakacak olursak bu yıl ülkemizde de çok şey yaşadık. Bunlardan en üzücüsü hiç tartışmasız Şubat ayında yaşadığımız depremdi. Bu felakette hayatını kaybedenleri de anmadan bu videoyu kapatmak istemedim. Umarım tekrardan böyle bir acı yaşamayız. Size gelecek olursak. 2024 yılında tüm sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın, Sevdiğinizi söylemekten sakın çekinmeyin. Sevmediğiniz insanları da çok fazla hayatınızda tutmayın. Bırakın gitsinler. Hayat size hiçbir şey altın tepside sunmayacak. Siz hayalleriniz için çabalayın. Ama böyle boş bir iki yerleşten ibaret olmasın. Eğer gerçekten istediğiniz bir şey varsa ona sıkı sıkı bağlanın ve sakın bırakmayın. İnsanoğlunun hayal kurup ulaşamayacağı hiçbir şey yok bundan emin olun. 2024'ün kulelik ve takipçiler için mükemmel bir yıl olacağına aşırı inanıyorum ve bunu hepimiz için manifest. Istedim. Hiç merak etmeyin bizi kurtaracağım. Bu yıl K-pop dünyasında tabii ki daha çok şey yaşandı ama bunların hepsini anlatsaydım aralıksız bir 7-8 saat sürerdi. E şimdi durduk yere de Koreli kek zehirlenmesi yaşamayın diye belli başlı haberlere yer verebildim. Siz de bu yıl unutmadığınız haberleri yorumları yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Oradan konuşalım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize musmutlu bir yıl diliyorum. Umarım hayallerinizin önündeki kapıların tek tek açıldığı bir yıl olur. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.